Herkese yepyeni bir MobileLegends videosundan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Lesley oynayacağım. Karşının pikleri tam beni böyle yani darlayacak, tekleyecek pikler ama bakalım aldık, neler yapacağız görüşürüz. Bizim piklerimiz de fena değil. Oyun sonu bayağı sağlam piklerimiz var. Bakalım takım neler yapacak görüşürüz. Karşıda Ormancı Leomord falan var.
Legends'a hoş geldiniz.
Hele bir maçımıza başlayalım. Hele bir bakalım neler yapacağız göreceğiz.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Şimdi karşımda benim Clint ve bunların
Minyonlar doldu. Hedef sana
taşlaştırılı Johnson'ları var. Neler olacak göreceğiz.
seni kucakla.
Şuna ben. Evet, Johnson Reis geldi. Tamam. Şöyle.
Biraz daha yaklaş.
Tamamdır. Kanka bunlar burada iki kişi ya. Tamam.
Beni tanıyanlar şimdi ölü.
Oho, bunlar bayağı darlayacak bizi desene. Sıkıntı yoktur. Çalabilir miyim ona bakıyorum da.
Ben.
Güzel.
İlk kan.
Allah Allah.
Katledildin.
Abi beni nasıl kesti o ya? Herif rastgele. Helcurt gir oyna la na la. Johnson taşlaştığını maçlaştığını bastı ya.
Düşman katledildi.
Herif gitti şans eseri bizi kesti lan. Vay anasını. Geri çekil oğlum, geri.
Geri çekil.
Kesmeniz lazım.
Düşman katledildi.
Güzel.
Ne aç bir kurdum, ne de kurbanlık.
Şöyle güzel bir farm atalım.
Geri çekil.
Güzel.
Düşmanı katlettin.
Tamam.
Arkadaşın katledildi.
Vay arkadaş ya. Şöyle şurayı bir ittirek de. Fırtınayı ver babacığım.
Duyacağın son şey tüfeğimin sesi. Takım arkadaşın katledildi.
Bunlar burada iki kişi.
Düşman katledildi.
Abi yani bu Johnson'un yaptığı
Beni tanıyanlar şimdi ölü.
mantıklı mı bilemedim ki.
Ben.
Baksana la çıkmıyor la adam.
Düşman katledildi.
Allah şöyle dürtüp dürtüp kaçacağım ya.
Yani böyle uzaktan vuracağım ben, yapacak bir şeyim yok. Bu gelir bana çarpar ha.
Q. Biraz daha yaklaş.
Ne oluyor orada?
Hedef sana hislerimde.
Kanka bir ölmeyin lo.
Seni kucakla.
Şunu alayım hele. Güzel.
Düşman menzilde. Sen de öyle.
Oha oha oha. Oha.
Her atışta bir leş.
Abicim. Ya bu salaklara ben nasıl ölüyorum? Bak çıldır. Allah Allah. Abi ne yapıyorsunuz? Leomord'u perişan ettiniz lan. Sıkıntı yok ya. Kasıldıkça zaten vuracağız. Kule altına giriyor oğlum adam ya. Çok saçma ya.
Duyacağın son
Oho.
tüfeğim.
Kanka bunlarla bizim işimiz var bu arada.
Biraz daha yaklaş.
Allah Allah. Bugün bende var bir şanssızlık ama bilemedim. Sıkıntı yok ya. Lesley oyun sonuna doğru bunları her türlü tekleyecek nasılsa. Her türlü.
Her atışta bir leş.
Güzel. Şimdi ver babacım şu kritiği sen bana.
Ben.
Leomord nerede acaba ya?
Sen de öylesin.
Geri çekil. Geri çekil.
Takımın bir kule yıktı.
Allah belanı versin. Çık daha çık. La oğlum sal sal. Ana. Allah Allah. Adam bağımlı gibi ya. Salmıyor, kaçamıyorum da. Çıkalım.
Ne aç bir kurdum, ne de kurbanlık koyun.
Epic Ligi'nin olayları işte ya.
Saldır!
Burayı bir tur ittirmek istiyorum. Aşağıyı görüyorum da.
Sana kitlenince
Abi cidden mi ya? Of.
Takım arkadaşın katledildi.
kucakla.
Geri çekil. Kuleniz yıkıldı.
Hay anasını satayım, adam fight'ı bırakmış üstüme gelmiş ya. Allah Allah.
Düşman katledildi.
Sıkıntı yok.
Düşman seri katile bağladı.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bol bol öleceğiz.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır! Düşman katledildi.
Oğlum bir kule açın la. Sürekli fight atınca oyun kazanmıyorsunuz. Allah'ın adını verdim size ya.
Takım arkadaşın geri çekil.
Ben.
Düşman katledildi.
Allah Allah. Daha şu an vuruyorum, vuramıyorum ki, bekleyeceksiniz.
Ben.
Kuleniz saldırı altında.
Duyacağın son şey tüfeğimin sesi.
Bir zırt delmeye çıkayım da. Ondan sonrasına bakıcuk.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Oho, bu Clint'in mesafesi ne böyle ya?
Düşman kana doymuyor. Kuleniz yıkıldı. Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Geri çekil. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Düşman kendini aştı. Geri çekil.
Allah Allah.
Düşman katledildi. Düşman iki
Vay arkadaş ya.
buraya kadar.
Lan sülük gibi bir salın la ana. Lan adamlar ölümüne benim peşime koşuyor ya. La anlamadım gitti ya. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok babacığım. Lan rahat ol ya.
Duyacağın son şey tüfeğimin sesi.
İşte midi açamadık ya. Zor. Görüşleri yok.
Kule açmamız lazım. Araba nerede? Arabayı da göremiyorum ki.
Biraz daha yaklaş.
Vay anasını satayım ya. Allah Allah. <laughs> Abi nasıl iş ya? Bize denk geliyor sırf ya.
Geri çekil.
<coughs> Çıkın lan, çıkın lan. Güzel. Şimdi gireyim.
Düşman, sen de öylesin.
Lan Helcurt saldır saldır. Kesersiniz. Çok iyi abi. Çok iyi.
Ne aç ne de kurbanlık koyun.
Ben şu aşağıyı bir açayım. Ama abi sürekli fight atman ya. Fight'la oyun kazanamayız ki.
Düşman katledildi.
Beni tanıyanlar şimdi ölü.
Şu lane'i açalım bir ya.
Kana susamış. Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Güzel, onu keser ki.
Hedef sana kitlenince ölüm seni.
Abi bir haddin bil ya. Bir haddin bil ya. Sığır gibi oyun oynuyorsun ya. La mal oğlum ya. Bitmeyen savaşı ver babacığım. Krallar bana bir pozisyon yaratın da bir.
Her atışta bir yıl.
Şu an vururum abi. Şu an var ya tuttuğumu affedersiniz yani kaldırı diker yatırı yani öyle bir şey.
Beni tanıyanlar şimdi Q. Ben.
Şöyle kaçalım. Arabanın ne yapacağı belli olmuyor. Geliyor gidiyor bize çarpıyor.
Ne aç bir kurdum ne de kurbanlık koyun. Ben.
Kale nerede bu arada ya?
Duyacağın son şey.
Kalede bir görebilseydim iyiydi. Aşağıdaymış, gördün mü? Herif orada bekliyormuş. Güzel.
Hedef sana kitlenince
Senin ulti bitmeyecek mi aslan?
seni kucaklar.
Abi sen beni mi takip ediyorsun? Aşağıdan beri ta yanıma mı geldin ya?
Takımın bir kule yıktı.
Kule açamadık ki. Adam da aşağıdan beri gelmiş. <clears throat> Zırh delmeyi bir çıkarayım. Ondan sonra var ya barcalayacağım, barcalayacağım. Adamlar Lord'da bu arada, alo.
Düşman menzilde. Sen de öylesin.
Gireceğim.
Ne her akışta birle.
Hay anasını satayım ya. La Helcurt girsene paşam, niye girmiyorsun sen? Lan adamlar ölümüne saldırıyor bana ya ben. Allah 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 Allah. Helcurt ne yapıyorsun kanka ya? Allah Allah. Öldün ki.
Beni tanıyanlar şimdi ölür.
Girmeye gerek yok hacı.
Birleş.
Oynayın diyeceğim de oynamaya şeyim fırsatımız yok.
Hedef sana denince ölüm kucakla.
Güzel. Cyclops kardeşimiz.
Ben.
Bir pozisyonumuzu alak da.
Biraz daha yaklaş.
Zırt delmeyi veriyorsun değil mi? Kaçarım abi ben.
Düşman sen de öyle.
Güzel.
Ben.
Çok iyi. Çok temiz. Şunu bir alayım.
Hay anasını ya.
Üfleyince.
Abicim beni nasıl gördü bu salak ya?
Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı. Bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Aç şurayı aç. Hep şöyle. Madem fight'a gelmiyorsun aç bari.
Takımın bir kule yıktı. Üst kuleniz saldırı altında.
3, 12, 11.
Kuleniz yıkıldı.
Lan oğlum ulti bas lan, ulti bas lan.
Üstünüz saldırı altında.
Bas lan şu ultiyi lan.
Her atışta bir leş. Ben. Ne aç bir kurdum ne de kurbanlık
Ama pozisyon alamıyorum ki. Adam da direkt bize oynuyor. Bizim lordu girip kesmemiz lazım.
Takım arkadaşın katledildi.
Hay anasını satayım ya. Vay ana gibi lan, gir Helcurt oyna la. <sighs>
Düşman 2'de 2 attı.
Oha tek yedi lan. Nata oraya boşuna gir.
Saldırı altında.
Toplayamaz.
Düşman katledildi. 2'de 2. Düşman seri katile bağladı.
Doğacağım da.
Üst kuleniz
Tutamayık herhalde ya. Lan saldır saldır, ultiyi bas saldır, geri zekalı mal.
Beni tanıyanlar şimdi ölür.
11 kere öldük, ayıp ya.
buraya kadar.
Ama bizim Lord'a girmemiz lazım.
Ben. Q. Düşman menzilde. Sen de öylesin.
Şu araba bize çarpıyor direkt ya.
Biraz daha yaklaş.
Bir görüş alsın.
Q.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. 2'de 2. Rakip katledildi.
Güzel.
Bir düşmanı katlettin. Rakip katledildi.
Saldır şu Lord'a. Saldır saldır. Geliyorum.
Duyacağın son tüfeğimin sesi.
Saldır saldır.
Q.
Q.
Takımın lordu katletti.
Duyacağın son şey tüfeğimin sesi.
Çok iyi. Bir pozisyonu verseler ben kesiyorum. Güzel. Hadi şimdi pozisyonumuzu alalım.
Biraz daha yaklaş.
Fight'ı ben.
Ben.
Adamlar hala beni kovalıyor la. Adam benim olduğum yere çarptı, gördünüz mü?
Hedef sana.
Çok iyi, geldim. Geldim, oynarız. Oynarız oynarız.
Kucak.
Şimdi ne yapacaksın? Yok şimdi ne yapacaksın? Sen ne yapacaksın?
Her konuda birle.
Yok öyle bir şey. Nereye? Ha?
Ya da kurbanlık koyun.
Evet. Evet arkadaşlar. Yani biraz aslında fidlemedim de şey oldu. Adamlar direkt benim üstüme oynadı. Gördünüz adam Clint iki kişi arasında nasıl bana denk getiriyor o şey skill. Ben onu anlamadım anasını satayım. Oyunun başından öyle o. Nasıl bana denk getirdi hayret ediyorum. Gümüş vermiş. Ayıp lan, gümüş de vermedi. Gerçi oyun da haklı, 11 kere öldük de. Neyse arkadaşlar, video buraya kadar olsun. Umarım video hoşunuza gider. Kanalıma like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın.